Emeğinin tam karşılığı. Tam refah, tam demokrasi, tam bağımsızlığı savunuyoruz. Tam kardeşlik, tam istihdam. Bugünün emeklileri geçmişin emekçileridir. Çalıştılar ve o alacakları parayı hak ettiler. Ama alabiliyorlar mı? Alamıyorlar. O nedenle biz diyoruz ki eğer bu insanlar çalıştılarsa, emek verdilerse emeğinin tam karşılığını almalıdırlar. Emeğinin tam karşılığı. Ve tek bir çay, tek bir simit düzenini reddediyoruz. Tam refah olmalıdır diyoruz. Tam refah. Tam refah olabilmesi için de tekliği reddediyoruz. Tam refah olabilmesi için de halkın ihtiyaçlarının bir kamu hizmeti olarak, kamu hizmeti olarak karşılanması gerektiğini söylüyor. Tek adam rejiminin ülkeyi nereye getirdiğini gördük. Adalet anlamında nereye getirdiğini gördük. Hukuk anlamında nereye getirdiğini gördük. Kanunlar anlamında nereye getirdiğini gördük. O nedenle tek adam rejimine karşı ben diyorum ki arkadaşlar tam demokrasi olmalı. Tam. Tam demokrasi. Tek değil, tam. Ve öyle bir şey olmalı ki bizim parlamentomuz pırıl pırıl olmalı. Ve halk örgütlerinin gücünü arkasına alarak, sesini arkasına alarak, rüzgarını arkasına alarak güçlü bir parlamento olmalıdır diyorum. Parlamento öyle olur. Parlamento öyle olursa güçlü olur. Dünya çapındaki meseleleri görüyoruz. Bir tek Amerika dünyayı inletiyor. Bir tek Amerika. Ve bir tek İsrail dünyayı inletiyor. Biz böyle bir emperyal davranışa karşı direnen, mücadele eden, haksızlığa karşı savaşan halkların yanındayız diyoruz. O nedenle de arkadaşlar böyle bir Amerika'nın tek başına hakimiyetine karşı tam bağımsızlığı savunuyoruz. Ülkemizin tam bağımsızlığını savunuyoruz ve tam bağımsız olarak direnen, mücadele eden bütün halklarla yan yana olacağız. Sürekli ben, ben, ben diyorlar. Bir tek ben, bir tek benim kimliğim, bir tek benim varlığım, bir tek benim kültürüm. Biz ülkemizde başka kültürlerin, başka kimliklerin de olduğunu bilmeliyiz. O açıdan kendi meselelerimize sahip çıkmalıyız. Başta Kürt meselesi olmak üzere. Bütün kimlik meselelerine el atmalıyız. Sadece ben, ben dememeliyiz. Sen de varsın kardeşim demeliyiz. Kardeşlikten bahsetmeliyiz. Tam kardeşliği ortaya koymalıyız diyorum. Tam kardeşlik. Sadece ben, ben, ben değil. Kardeşliği savunuyoruz. Diyaloğu savunuyoruz. Barışı savunuyoruz. Eşit yurttaşlık ilişkisini savunuyoruz. Bunu ülkede yaşayan bütün halklar için savunuyoruz. Onların tekleştirmeye çalıştıkları durumu anlattım. Bizim de tam hale getirdiğimiz, bu ülkeyi olgun hale getirmeye çalıştığımız, güçlü hale getirmeye çalıştığımız, özgür hale getirmeye çalıştığımız, demokratik hale getirmeye çalıştığımız yönleri anlattım size. Bunları başarabilirsek bu ülkede gerçekten eşitliği başarmış oluruz, özgürlüğü başarmış oluruz, kardeşliği başarmış oluruz. Hadi sayıldı, işsiz. Bu toplumda %30 işsizlik var, %30. %30 işsizlik ne demek arkadaşlar? 3'te 1, 3 kişiden bir kişi, her 3 kişimizden teki Teki işsiz demektir. Yine burada bir tek var. Bu tek kişinin, her üç kişiden birinin işsiz olmasını biz kabul etmiyoruz. Buna karşılık diyoruz ki tam istihdam olmalıdır. Tam istihdam. Yani bütün yurttaşlarımız çalışabilir. Onuruyla, şerefiyle, dürüstçe emek vererek çalışabilir halde olmalıdır diyoruz. Ben hangi sektörle konuşsam diyorlar ki fiilen 10 saat, 12 saat çalışıyoruz diyorlar. Kimle konuşsam uzun çalışma sürelerinden yakınıyor. Ben de diyorum ki biz o zaman bu çalışma sürelerini bir kere kısaltalım. Kısaltalım. Bu kadar. Yani çocuğunu evde göremeyecek kadar uzun iş saatleri olmaz. O nedenle biz çalışma süresine 6 saat diyelim diyorum. Eğer 6 saat olarak tasarlarsak, topluma da işleri buna göre yayarsak o zaman tam istihdama kavuşabiliriz. 3 kişiden biri işsiz pozisyonunda kalmaz.